Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün 10.000 liralık bir yükleme yaptık. Sweet Bonanza'nın yanına geldik. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Başta şöyle bir 3000 liralık bir alımla başlayalım bakalım. Hadi Sweet, boş geçmeden serisinden katlayıp çıkalım. Tamam, üzüm tekte, tekte de kaldı. Mavi şeker gelmedi. Çarpanlar bir tık küçük geliyor. Onları bir düzeltelim be. 5 kalp. Ama çok boş geçtin. Muz da geldi. Çarpan. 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 Son spin. Satın alma bayağı çöp oldu. Direkt şöyle farm yapacağım ya. Hiç bu satın almayla uğraşmak istemiyorum. Orada 7 kalp geçti. Serisinden bizi bir oyun alsın. Hadi aslanım. 3 geçti. Hadi oğlum. At 2 tane daha. Yeşil şeker tekte kaldı. Şöyle bir bahsi biraz daha arttıralım. 20 tur daha atalım. Hadi aslanım, hadi. Bu da hiç alacakmış gibi durmuyor da.
Şurası devam etse, şu kalpler falan da inse belki girerdi. Bu bekten bir 10 spin daha alalım. Hadi artık be. Yaptın mı lan? Lan yap lan. Lan yap lan. 3 geçme ya. Of of. Bir 10 spin daha aldım. Almamaya yemin etmiş gibi. 3000'lik bir alım daha yaptık bakalım. Pembeler de geldi. Çarpan lazım. Çarpan lazım lütfen yapma. Yapma ya. Abi ya. Zaten ödemiyorsun. Bari oraya çarpan atamına koyayım ya. 6 kalp gitti burada da. Aynen. 3 çarpan. Çok güzel. Devam et. Bir çarpan daha indir. Bir çarpan daha. Son spin. Yok.
Olli'ni bastım abi. Devam et. Üzüm. Tamam. Pembe şeker de gelir mi? Kalpler geldi. Bir tane büyük vur. Bir tane büyük vur lan. Lan bir tane daha çarpan. Hadi. Lan 655 takla kazancı. Ah. Bir tane daha vursana. Güzel. Güzel. Devam abi. Hadi oğlum. Hadi. Ölme. Kalpler hala kendini gösteriyor. O şekerin amına koyayım ben. Pembe patlamadı. Devam abi. Artı 5'le başladık. İnşallah boka sarmaz. 25 çarpan kaçtı. Şu ekranların devam etmesi lazım. Şu çarpanları o komboya ataydın. Oyun bitmişti şimdiye. Hadi oğlum hadi. Hadi. 50x. Devam var mı? Mavi tamam. Muz, karpuz. Lan devam et lan. Lan devam et lan. Kasayı yeniden toparladık. Bundan sonrası kar. Muzlar da geldi. Yeşil şeker de geldi. Bir çarpan daha var mı? Bir çarpan daha gelmedi. 2000 lira daha aldık. Güzel. Güzel. Devam abi. Ölmeden devam. Muz, mavi. Lan gel lan. Gel lan. Gel lan. 100x. Ananı sikeyim. Of of. Oyun neler oldu öyle ya. Hadi oğlum hadi. Daha verebilirsin. İnanıyorum. Hadi oğlum.
Son 2. 3600'den devam abi. Pembe tekte. Karpuz gelir mi? Karpuz gelmedi. Çarpan lazım. 180 takla kazancı. Ama bir çarpan indirsen kötü olmaz. 50x. Yeşil şeker de geldi. Vur oğlum. Vur. Devam. Nice. Güzel. 10.000 lira. Bulan. Sonunda. Sonunda. Devamı var mı? Hadi. Hadi aslanım. Elmalar da geldi. Muz. Çarpanı dat. Çarpanı dat yeterdi. Çarpanı datsan. Son spin. Tamam abi. Salacağım. Daha fazla şey yapmayacağım. İleri gitmeyeceğim. İki katını yaptık. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.